Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde merkezi eğilim ölçülerini işleyeceğiz. Birincisi aritmetik ortalama. Bir veri kümesindeki verilerin toplamının veri sayısına bölümünden elde edilen değere aritmetik ortalama denir. X çizgiyle gösterilir. Örnek olarak dört, iki, beş, dokuz veri kümesinin aritmetik ortalaması kaçtır? X çizgi eşittir. Verilerin toplamı dört artı iki artı beş artı dokuz. Veri sayısı dört. Buna göre x çizgi eşittir. dört, iki daha altı, beş daha on bir, dokuz daha yirmi. yirmiyi dörde bölersem beş olur. Bu veri kümesinin aritmetik ortalaması beştir. N tane verinin ortalaması x çizgi ise bu verilerin toplamı n çarpı x çizgidir. Örnek olarak dört kişilik bir ailenin yaş ortalaması on iki ise bu ailedeki bireylerin yaşları toplamı kaçtır? N eşittir dört. Ortalama on iki. Dolayısıyla toplam dört çarpı on iki o da eşittir kırk sekizdir. Yani ailenin yaşları toplamı kırk sekiz ederiz. Örnek on bayan on beş erkek çalışan olan bir işletmede bayanların yaş ortalaması yirmi yedi, erkeklerin yaş ortalaması otuz ikidir. Buna göre işletmedeki tüm çalışanların yaş ortalaması kaçtır? on tane bayan var. Yaş ortalaması yirmi yedi ise bayanların yaşları toplamı iki yüz yetmiştir. on beş tane erkek var. Yaş ortalaması otuz iki. O halde erkeklerin yaşları toplamı on beş ile otuz ikiyi çarp-, çarparsak dört yüz seksen. O halde işletmenin yaş ortalaması eşittir. Yaşlar toplamı iki yüz yetmiş artı dört yüz seksen. Toplam kişi sayısı yirmi beş. dört yüz seksen ile iki yüz yetmiş toplarsam yedi yüz elli eder. Yani x çizgi eşittir yedi yüz elli bölü yirmi beş. yedi yüz elliyi yirmi beşe bölersem yetmiş beşi yirmi beşe böldüğümde üç. Bir tane sıfır var. Yani x çizgi eşittir otuzdur deriz.
Tepe değer, mod. Bir veri kümesindeki en çok tekrarlanan veriye tepe değer denir. Örnek olarak iki, üç, beş, üç, üç, iki, sekiz, on ve dört. Veri kümesinin tepe değeri kaçtır? Burada dikkat edersek üç değeri üç olan veri üç defa tekrarlanmış. Yani en çok tekrarlanan veri üçtür. Dolayısıyla bu veri kümesinin tepe değeri veya modu üçtür deriz. En çok tekrarlanan veri birden fazla ise bu veriye çok tepe değerli veya çok modlu veri denir. Örnek olarak üç, iki, iki, beş, altı, bir, üç, üç, iki, dört. Veri kümesi incelediğimizde üç, üç defa geçiyor. iki de üç defa geçiyor. Yani bu veri kümesi çok modludur veya çok tepe değerlidir. Tepe değerleri de üç ve ikidir. Bir veri kümesinde her veri bir defa geçiyorsa bu veri kümesinin tepe değeri yoktur denir. Örnek olarak beş, dört, iki, yedi, on bir ve on beş veri kümesini göz önüne alırsak bütün veriler bir defa tekrarlanıyor. Dolayısıyla bu veri kümesinin tepe değeri yoktur. Medyan, ortanca. Veri kümesi küçükten büyüğe doğru sıralandığında tam ortaya denk gelen veriye ortanca denir. Veri sayısı tek sayı ise tam ortaya gelen veri ortancadır. Yani n veri sayısı olmak üzere n artı bir bölü iki numaralı veri ortancadır. Örnek olarak sekiz, iki, üç, beş, on, dokuz ve on beş veri kümesinin medyanı kaçtır? Veri kümesini küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. En küçük iki. ikiyi çıkardım. Geri kalanlar arasında en küçük üç. üçü de çıkardım. iki, üç. Sonra beş. Sonra sekiz. Daha sonra dokuz. Sonra on ve en büyük sayı on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sayı var. Dolayısıyla veri sayısı tek sayı. yedi artı bir bölü iki eşittir dört. Yani dört numaralı veri sıraya dizildikten sonraki dört numaralı veri, veri ortancadır. bir, iki, üç, dördüncü veri sekiz. Yani ortanca veya medyan eşittir sekizdir.
Veri sayısı çift ise ortadaki iki verinin ortalaması ortancadır. Yani n veri sayısı olmak üzere n bölü iki ve n artı iki bölü iki numaralı verilerin ortalaması ortancadır. Örnek olarak yedi, iki, beş, dokuz, on beş, yirmi bir veri kümesi ortancası kaçtır? Önce küçükten büyüğe doğru sıralım. iki, beş, yedi, dokuz, on beş, yirmi bir. Veri sayısı n eşittir altı, çift sayı. N bölü iki eşittir üç. N artı iki bölü iki eşittir altıya iki ekle sekiz, ikiye bölersek dört. Üçüncü veri ile dördüncü veriyi işaretliyorum. yedi, dokuz. yedi ile dokuzun ortalaması medyandır. Yani ortancadır. Ortanca eşittir yedi artı dokuz bölü iki. O da eşittir sekizdir. Şimdi böylece merkezi eğilim ölçüleri bitirmiş olduk. Merkezi eğilim ölçüleri diğer ifadeyle ortalamalardır. Yani medyan da bir, bir ortalamadır. Tepe değer de bir ortalamadır. Zaten aritmetik ortalama ortalamadır. Dolayısıyla her üçünde de bulacağımız sonuç daima veri kümesindeki en küçük sayıyla en büyük sayı arasında olur. Bunu da bir bilgi olarak aklımıza tutmakta fayda var.